Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle yeni bir bölüme başlıyoruz. Bugün E F C yirmi altı oynayacağız hep beraber. Kariyer oynayacağız. Şimdi geçelim. Evet arkadaşlar. Şöyle geçelim. Şimdi oyunumuza girdik arkadaşlar. Buradan eee, yeni oyuncu kariyerine basıyorum. Kendi başlangıcı seçiyorum. Buradan ben Başakşehir olarak başlayacağım. Takım olarak. Burada karakterimi oluşturacağım arkadaşlar. İsmimiz Okimen. Soyadımız Ruhbaş. iki bin, iki bin, iki binliyim. Nisan altısı. Bunları kafama göre yapıyorum arkadaşlar. Buradan hücum oyuncusu olacağız. Hmm, biz bitirici olalım. <clears throat> Boyumuz bir seksen beş olsun. bir seksen beş yetmiş kilo. Santrafor oynayacağım. Ben profesyonelde oynayabiliyorum arkadaşlar. Para birimi euro açık.
Buradan hemen ligleri seçeyim. Şuradan hemen seçiyorum arkadaşlar sizin için. Buradan e, buradaki şeylerimiz, e, hedeflerimiz, e, burada ilk olarak iki üç maç yapacağım. E, ilk videomuz kısa olacak ama sonra sonradan e, izlenmemiz artarsa inşallah daha fazla video yüklemeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmazsanız seviniriz. Oyun açılıyor. Bitti diyelim. Hı. Başakşehir antrenmanlarındayız. Şimdi ilk maçımız Göztepe ile arkadaşlar. Ben şurada ileri diyelim, yediyiz. Antrenmana basalım. Bir antrenman yapalım arkadaşlar. Kadroyu yükselmek için. Çok güzel. Bu da güzel gitti. Şimdi kaleci var artık. Bu dışarı gitti maalesef. Kaleci top tutuyor valla. Doğan Aydınlar. Oo, hala tutuyor. Hala yapamadık, yapamayacağız gibi. Ah, olmayacak. Bu ayrı bir daha zor. Şimdi daha da zor oldu. Aman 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 yapmayın ya. Yapamadık. Neyse diğer antrenmanı yapabilirsek yapalım. Çıkış diyelim. Birazcık yükseldik gene. De buradan şutlardan bir tane de penaltı çalışalım. Penaltılar var mı?
Ha. Bir tane penaltı deneyelim. Şimdi ilk, ilki başarılı. Yine başarılı. Çok güzel gidiyoruz. Penaltılarda. Aa, bunu kurtardı. Hayır, dışarı. Dışarı attım ya. Gerçekten çok zor çünkü ilk defa yani güçlendirme olmadığı için çok zor tutturuluyor. Ama biraz daha geçtik. Şimdi ilk maçımıza çıkalım arkadaşlar. Göztepe'ye karşı biz ligde on dördüncüyüz. Göztepe dördüncü. Başlayalım. İnşallah güzel bir gol atabiliriz. Gol atarsak.
Evet, şimdi bir oyuncu değişikliği yapılıyor.
Şimdi Türkçe spiker konuşsun.
Ve kulübün yeni oyuncusu ilk profesyonel maçına çıkıyor.
Ben konuşmayacağım.
Oyuncu adına gerçekten özel bir an Özkan. Bugün aldığı süre boyunca kendisini göstermek için elinden geleni yapacaktır. Kendisine bol şans diliyoruz.
İçeri kat ederse rakip savunmayı zorlayabilir.
Oo, asist yaptım.
Fırsatı var. Gol!
Hemen anında.
Geldi. Fark inanılmaz bir noktaya gidiyor.
Çok güzel. Hemen asist yaptık arkadaşlar.
Gol yeniden ekranlara geliyor.
Bakın buradaki benim attım.
Kalecinin topa temas ettiğini burada daha net görüyoruz. Ancak yine asist etme tuşu olamayınca golü engelleyememiş.
Arkadaşım da bitirdi.
Son dakikalara net şekilde önde giriyorlar. İsmail Köybaşı
Baskıdayım işte bu be. Hemen topu geri kaptırdım. Bravo.
kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı.
Pasımı verdim. Ama gitmedi ya. Ha, tekrar aldım. Nereye ya?
Ve karşı takım bu hücum fırsatını engelliyor.
Nereye atıyor?
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
Gene ben baskı yapıyorum. Topu alamıyoruz.
Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor.
Al. Tekrar.
Ceza sahası Doğru ilerliyor.
Çektim. Vurdum.
Kaleye vurdu.
Oh be, dışarı gitti.
Gole yaklaştı ama top yandan dışarıda. Kaleye vursa gol olması işten bile değildi.
Neyse. Biraz daha iyi vurmam gerekiyormuş. Kötü vurdum. Ama merak etmeyin. Ee, oynadıkça daha çok güçleneceğiz. Ee, yani daha iyi olacağız. Hızlanacağız.
Ve maçın normal süresinin bitmesine son beş dakika.
Çelik, kuvvet, kuvvetli olacağız. Aa, çok iyi.
Göztepe topu kontrol edemedi.
Şimdi attım arkadaşıma. Hadi. Ah be.
Dikkatli düşündü. Ve kaleci bu ara pası fırsatına izin vermiyor.
Neyse, bravo.
Juan.
Buradayım. Attım pasıma. Tekrar. İçerideyim. Ah be.
Gelen ortayı başarıyla engelledi.
Olmadı. Neyse, gayet güzel.
Ve top dışarı çıktı. Karar korner.
Ben açıyordum.
Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor. İsmail Köybaşı. Okele.
Aman dikkat edelim. Bravo.
Göztepe topu kaptırdı.
Şuradayım. Çok iyi. Attım oradan. Gidiyoruz şimdi.
İstanbul Başakşehir kanatta bir fırsat yakaladı.
Bir gol atabilirsek aşırı güzel olur. Vurdum, kaleci kurtardı.
Kaleci topun müdahalesiyle uzaklaştırdı.
Yapma be. Ah, çok iyi gelmiştik aslında.
Bu arada duraklama süresi bir dakika oluyor.
Maç bitecek çok büyük ihtimalle böyle.
Ve bu ara pası denemesinde bayrak kalkıyor.
Offside.
Zamanlama hatası yaptılar. Arkadaşı savunma hizasına dönmeye çalışıyordu.
Bravo. Ve maç üç sıfır bitti.
Ve hakemin maçı bitiren düdüğü geliyor.
İlk maçımıza yedeklerden girdik. üç sıfır kazanmayı başardık.
Evet, önemli bir girişim gösteren altyapı oyuncusu bugün takımıyla.
Fenerbahçe'de Samsun'u iki bir yenmiş. Şimdi ise Galatasaray'la oynayacağız. Çok büyük bir maç. Burada ilk on birde başlamamız için bir kitap okuyalım. Ben bunları da verelim. Menajerimizden mesaj.
on dört maaşımız var. Şimdi ise ligin birincisi Galatasaray'la kendi evimize yeneceğiz. İnşallah yenebiliriz. Çok zor bir maç olacağını herkes biliyor öncelikle. Antrenman yapalım. Şimdi deneyelim. Bitiriciliğimiz yetmiş beş. Kötü değil bitiriciliğimiz. Oo, çok iyi. Helal. Oo, çok güzel. Aradan gitti. Aa, çok kötü attım. Hayır hayır hayır. hayır. Tamam, güzel, son deneme. Güzel. Aa, direkt çıkmasın. Ah be. Son. Oo, harika, güzel. Çıkış yap dedim. Hızlı ve bunu simüle edeyim. Birazcık attık. Gene yedeklerden gidiyoruz. Ve maç iki sıfır. Zor bir maç olacak. Bakalım döndürebilir miyiz? Döndürmemiz biraz zor ama. Dakika kaç?
İstanbul Başakşehir değişiklik yapacak.
Dakika seksen. Çok zor. Ama denememiz lazım. Bir takım olursak her şeyi başarabiliriz aslında.
Osimhen kaleyi düşündü. Direğin üzerinden dışarıya çeldi.
Ama çok zor maç bu.
Yakındaki arkadaşına gönderdi.
Şimdi.
Rakip yarı sahada iyi bir pas arası yapıyor.
Helal. Gördüm. O çok iyi.
Normal sürenin bitmesine on dakika kaldı.
Hadi. At pası. Ah be.
Şimdi topla oynama sırası karşı takımın.
Tekrar bize. Çok güçlü.
Topun kontrolünü sağlamakta zorlanıyorlar.
İki takım da bu dakikalarda epey dikkatsiz.
Torreira.
Hemen hemen çok iyi. Çok iyi. Attım pası tekrar. Ah. Çok geç kaldık.
Takım arkadaşını arkaya sarkıtmak istedi.
Oh!
Uğurcan Çakır havada süzüldü ve kurtarışını yaptı.
Hadi be.
Bu arada iki takım da aynı anda oyuncu değiştirme hakkını kullanacak. Uzun bir top gönderiyor.
Çok ses gitti. Hemen basalım.
Barış Alper Yılmaz.
Bravo.
İstanbul Başakşehir şimdi topu kapıyor.
Hayır ya. Dakika seksen beş oldu.
Torreira. Torreira.
Aman yapmayalım.
Yunus Akgün.
Öyle bir şey olmasın. Helal helal.
Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor.
Çok iyi. Hemen.
Opoku.
Topu aman.
Leo Duarte.
Yapmayın.
Uzaklardan şansını denedi ama kaleciyi geçemedi.
Buradayım.
Miguel Crespo. Halit. Aradan iyi bir top. Ceza sahasına doğru ortalıyor.
Açtım. Gol be!
Gol, gol, gol!
Hadi hadi hadi. Belki bir tane daha atabiliriz.
Fark bire indi. Son dakikalar nefes kesecek.
İşte golün tekrarı ekranda.
Çok iyi kafa be.
Ne kadar güzel bir orta açtığını yeniden görüyoruz.
Ha. Hemen atabiliriz. Hadi hadi hadi.
Sonrasında çok etkili bir kafa vuruşu ve top ağlarda.
Osimhen.
Son saniyeler ama hadi hadi. Bas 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 bas. Çok iyi.
Ve bu pasın geçmesini engelliyor.
<clears throat> Buradayım. Ah be.
Rakip baskı kurmaya çalışıyor.
Aman olmaz be. Hayır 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 hayır.
İlkay.
Aman hayır. Top almamız lazım.
Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor.
Top almamız lazım. Hayır. Bravo, çok iyi.
Rakibin tehlike yaratmasını engellediler ve topun kontrolünü sağladılar.
Attım. Hayır, yetişir mi? Yetişti. Yetişti.
Bir gol geride olan İstanbul Başakşehir son dakikalarda skora dengeyi getirmeye çalışıyor.
Belki de son atak. Hı?
Beraberlik şansı ve bu düdükle mücadele sona eriyor.
Ya!
Ev sahibi golü sahadan geride ayrılıyor.
Ya nasıl olabilir ya?
Bugünkü maçı kaybetseler de oyundan düşmeyerek önemli bir duruş sergilediler. Neyi nerede yanlış yaptık?
Nasıl ama da şey çalmadı be. Neyse, çalışmaya devam edeceğiz. Gene hala birazcık daha yükseldik. Buradan neye verelim? Uzmanlıklara.
Hıza verdim. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan söylüyorum ama kusura bakmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. Bay bay.